Herkese merhabalar. Patates salatasını bir de benim tarifimle yapın. İddia ediyorum yemelere doyamayacaksınız. bir buçuk kilo patatesi haşlayıp küçük küçük doğruyorum. sekiz dal kıvırcığımı da ince ince doğruyorum. beş dal yeşil soğanımı da doğruyorum. Yarım demet maydanozumu da gene aynı şekilde ince ince doğruyorum. dört adet kornişon turşumu da küçük küçük doğruyorum ve sosumu hazırlamaya geçeceğim. bir çay bardağından iki parmak eksik zeytinyağı ve bir çay bardağı limon suyunu karıştırıp bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, karabiber, bir tatlı kaşığı da sumak döküp karıştırıp sosumu hazırlıyorum ve salatamın üzerine gezdirip salatamı bir güzel karıştırıyorum. Sunum için de turplarımı ay şeklinde doğrayıp ortalarına üçgen kesiler atıp şekil veriyorum. Bunları teker teker kenarlarına e, dik olacak şekilde dizip sunum tabağımı hazırlıyorum. Ardından patates salatamı içine koyuyorum.